Deniz kızını yüzdürüyor musun tatlım?
Hı hı.
Evet, o onun küveti galiba.
Islandı, şeyi ıslandı.
Olsun.
Kuyruğu.
Kuyruğu ıslanabilir. İsim koyalım mı ona?
Bunun ismi Lukul doğrusu.
Ne?
Lukul.
Lokun mu?
Evet, Lukul.
Aa, nasıl bir isim o?
Bak ben yaptım.
Lokum. Evet, çikolatalı lokum.
Bak, bak.
Bence çok güzel olmuş.
Evet.
Çok yaratıcısın. Çikolatalı lokum, nasılsın? Konuş bak.
De.
Ah, devrildi.
Ben ineyim, çok sıkıldım.
Evet, biraz banyo yap bakalım. Oh, rahatlasın.
Sular akıyor.
Kuyruğundan sular akıyor. Aa,
O çok güzel. Aa, anne iyice bu çikolataya döndü kafasını suya batırınca.
ıslak çikolatalı lokum. <laughs> Lokum, güzel isim buldun.
Oo, çok güzelmiş. Ben de yapmayı özlemişim. Aa, çırpınıyorum. Çırpınıyor.
Evet.
Ben bari biraz yemeğini. Balon.
Biraz da o inci mi? Aa, yok, onun bir adı vardı. Denizlerde vardı o şeyden ama ben adını unuttum onun.
<laughs>
O kabuğun içinden inci mi çıkıyordu? Öyle bir şeydi galiba.
Ha, inci çıkıyordu. Bak. Yok ama.
Bizimkinden deniz kızı çıktı.
Hı hı. Zenci işini almış ama biz zenci değiliz, Türk'üz.
Ama olsun, ırkçılık yapmayalım.
Aa, anne yukarıdakiler zenci ya. O için orada burada zenci. Anne. Suya daldı.
Evet, o deniz kızı her türlü yüzebilir. Boğulmaz yani.
Hı hı. Girmiyor. <clears throat> Başkası kalsın, bana arkadaş yok mu?
Yok, evet var. Banyoda bir de büyük deniz kızımız var ama o küvete sığmaz.
Hı hı. O ben şöyle oturayım. Ben hatta çok arkadaş buldum. Bari ay yıktım bari ben bol. Ay desem düştü.
Ağzına su doldurun. Dursun da. Birazcık dursun. Ben arkadaş bunu çok tamam. Görüyorum ben arkadaşım.